Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir videomuz daha var. Hemen bu videomuzu da sizinle paylaşıyoruz gördüğünüz gibi.
Bize bulaştı maşallah, dağları çamları bile yıkınca. E bize de öyle babamız var da bu yolları hiç çıkmadı. Çalkala hadi adamım, devriye durumuna göre çalkala hadi durumuna göre çalkala hadi kitabı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Ayşe, Sevgi ve Batuhan Karacakaya arkadaşlar. Bu arada ikisi de dehşet giymişler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Ayşe de bu kadar da olmaz diyoruz. Ayşe de çok böyle çıkartmış dışarı her yeri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda eğlence başladı artık Survivor'da ve devam ediyor arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi yeni grup çıkıyor. Yeni grubu şey yapacağız arkadaşlar. Bay bay.